Merhaba köfteler. Bugün GTA Online'a gelecek yeni bir güncelleme açıklandı ve bomba haber arkadaşlar. Franklin GTA Online'a dönüyor. Şöyle hemen gösterelim. Bakın Franklin burada yaşlanmış biraz. Biraz da karizması artmış. Para iyi gelmiş. Bu single player'ın devamı olarak geliyor arkadaşlar. Normal şartlarda GTA Online single player'ın öncesiydi. Hikayenin öncesiydi ama 2017'den sonraki olaylar GTA 5'in single player hikayesinin devamı olmaya başladı. Zaten ilginç bir şey olacak. Bakın bu karakterde Lamar. Lamar'da hem Lamar görevleri var. Bu hikayeden önceki Lamar görevleri ama şimdi hikayeden sonraki Lamar görevleri geliyor gibi bir şey olacak. İsterseniz biraz bakalım ne olduğuna. GTA Online The Contract şeklinde geliyor. Ne zaman geliyor? Ayın 15'inde geliyor. Zaten geçen perşembe söylemiştik. GTA'da eğer salı günleri bitiyorsa bir güncelleme gelir demiştik. Burada biraz ben yanılmış oldum. Çünkü arkadaşlar bu güncelleme fena bir büyüklükte değil. Yani ben hiç trailer falan yayınlamadan çok büyük bir şey çıkartacaklarını düşünmüyordum. Tabii ki Cayo Perico kadar büyük değil ama potansiyel vaat ediyor ki bence hikaye anlamında da çok önemli. Çünkü Franklin'i görüyoruz. Franklin bize görevler verecek gibi. Yani ünlülerin işlerini halleden bir ajans kurmuş Franklin hikaye bittiği yerden sonra ve o ünlülerin sorunlarını hallettiğinden bahsediyor. Gördüğünüz kısım ajanstı. Ben şimdi biraz ufak durdurarak devam ettiriyorum arkadaşlar. Çünkü bakın şurada Franklin gözüküyor. Çünkü biliyorsunuz Rockstar trailerlarına telif atmayı çok seviyor. Niye atıyorlar bilmiyorum. Yani trailerını atıyorsun. Rockstar'da mantık aramıyoruz artık. Bakın Franklin'i görüyoruz. İşte böyle kendine ait bir yer açmış. Benim tahminim bir şey satın almamız gerekmeyecek ama belli de olmaz. Belki hani ünlülerin işini halledeceğiz diye mansiyon gibi bir şey almamızı isteyebilir. Böyle bir araba geliyor, görüyoruz. Bakın bir parti ortamı var. Böyle parti yapabilecek miyiz? Ben sosyal aktiviteleri seviyorum. Zengin semti var biliyorsunuz GTA'nın içinde. Oralardan bir mansiyon alacaksak o benim hoşuma gider. Partide verebileceksek. Ama nasıl olur bilmiyorum. Burada da yine bir arka kısmı gözüküyor. Bize görevleri falan verecek gibi duruyor. Hacker ablamız gözüküyor. Franklin'i görüyoruz arkadaşlar. Yaşlanmış. Sakalı, saçı Artmış, biraz zenginleşmiş, <laughs> böyle kolyeleri var. Bir avamlığından kurtulamamış ama hala, ama olsun. Görevlerde gözüküyor değişik. Burada Doktor Dre'yi görüyoruz arkadaşlar. Doktor Dre biliyorsunuz mu bilmiyorum ama müzisyen işte, rap falan söylüyor. Ben de fazla takip etmiyorum da ismen biliyorum. Çok ünlü. Cayo Perico Heist'i için biraz gözükmüştü. Sadece orada kalmayacağı belliymiş. Uzun süre çalışılan bir görev olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zaman Doktor Dre'yi çağırdıkları için ufak bir kayıt almışken bu kayıtları da almışlardır diye düşünüyorum. Ayrıca müzik açısından da önemli bir ek paket. Bayağı müzikler falan gelecekmiş. Burada da yine o kısımları görüyoruz. Şarkı falan söylüyor. Ben oraları geçiyorum şimdi. Zaten fazla da bir şey yok. Aralık 15'te geliyor arkadaşlar. Burada hani fena boyutta olmayan bir içerik görüyorum. Bir diğer faydası da arkadaşlar, bu ekip bize sürekli görev verebilir. Yani Otoshop görevlerinin nasıl devam ettiğini görüyoruz. Özellikle burada Chop'un da büyüdüğünü görüyoruz, yaşlandığını görüyoruz. Neyse ki hala bizimle birlikte. Yine Lamar'ın büyüdüğünü, ilerlediğini görüyoruz. Hikaye tarafında arkadaşlar bahsettiğim gibi artık Lamar'ın hem yeni halini hem eski halini oynayabileceğiz online'da. Online'ın içinde adeta bir zaman veya multiverse'ler falan oluşmuş gibi bir şey oluyor. Değişik bir durum oluştu yani. Burada Lamar'ın da yaşlı halini görüyoruz arkadaşlar. Bu ablamız kim bilmiyorum ama önemli olabilir. Şimdi diyor ki Frank Clinton'ın Celebrity Solution, bahsettiğim gibi ünlülerin sıkıntılarını çözen bir ajans. Vinewood'un elitleri için çözümler var diyor. High society problemler var diyor. Onların çözümü diyor. Franklin'e reliable partner gerekiyor diyor. Yani reliable partner dedi, böyle sağlam bir ortak istiyormuş. Aslında biraz şey durumunu anımsattı bana. Tony'yi hatırlarsınız, GTA 4'ten gelen, Gay Tony DLC'sinden gelen bize gece kulübünde ortağımız aslında o. Franklin de aynı mantıkta bir işletme de olabilir. Bir yerler kesin aldırırlar. Yani hani bedavadan yaptırmazlar. O bir yerleri almak aslında hani bu GTA'daki ek paketler bedava çıkıyor ya, aslında bedava değil. Oyun parasıyla alıyoruz biz onu. League of Legends'da nasıl bir şampiyon almak için oyunu oynayıp para biriktiriyorsak mavi öz falan, burada da aslında oyun parasıyla bize içeriği satıyor. O yüzden kesin bir yerler alacağız ama bu ajans olacağını düşünmüyorum. Çünkü ajans Franklin'in olması lazım. Eğer ajansı da biz alıyorsak Franklin o kadar parayı ne yaptı biliyorsunuz, hikayenin sonunda GTA 5'in çok büyük para kaldırıyordu 3 karakterde.
Daha fazla spoiler vermeyeyim. Belki oynamayan vardır. Gerçi yani bu saate kadar yemiştir oynamayan da spoiler'ı da ben gene vermeyeyim. Yani bu şekilde bir gariplik olur. Lamar'ın da gelmesi benim hoşuma gitti. Lamar benim çok eğlenceli bulduğum bir karakter. Hatta geçen de bir Lamar görevi yapmıştık yayında falan. Kanalda da finalini koydum galiba Lamar görevlerinin. Yani kısacası görev olarak da güzel. Ayrıca GTA 5'e sürekli olarak ya bir single player ek paketi getirin falan diyorlardı. Yani biraz daha görev odaklı, eğlenceli bir ek paket olacak gibi. Kontrat dediği de hani sözleşmeler olacak, işler olacak gibi. Benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü ben şeylerden sıkılmaya başladım. Yani hani abi işte setup yap, işte heist yap, bunu 100 kere tekrarla falan. Bu beni biraz bayıyor. Salı günkü videoda da biraz anlatmıştım yani. Oyunlar biraz da eğlenceli olmalı. Umarım eğlenceli olur. Burada da anlatıyor mesela Doktor Dre'den bahsediyor. Cayo Perico'ya giderken kaybolduğundan bahsediyor. Ayrıca yanlış ellere düştüğü falan da söyleniyor bu Doktor Dre'nin telefonunun. Artık ajans için en önemli gelişme olabilir diyor. Yani ajansın başlangıcı olacağından bahsediyor. Bence bu Doktor Dre hani ilk görevler olarak başlıyor ama devamında da görevler devam edecek gibi, yavaş yavaş gelecek gibi hissettirdi bana. Bakalım neler var. Chop the Dog falan da bulunduğundan bahsediyor. FIB ofisleriyle falan da girişilen, mansiyonlara girilen, yani mansiyonlarda geçen, FIB ofislerine geçen her yerde olabileceğini söylüyor. Franklin ve Expert Hacker Imani, az önce gördüğümüz hacker'ın adı da Imani'ymiş. Bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Yayın erken bitince ben size burayı çekeyim dedim bütün detayları, yoksa yarına bırakacaktım ama bugünden çekiyorum arkadaşlar. Bunu da atmış olduk videoyu. Burada çıkacak bazı şeyler varmış. EMP Launcher mesela tabanca olarak arabaları bozuyor herhalde EMP. Enus Jubile diye bir armored car sanırım. Şuradaki izlerden armoru var gibi geldi bana. Böyle bir lüks araç geliyor gibi. Ajansı sanırım biz alacağız gibi duruyor buradan bakınca. Bana çok mantıklı gelmiyor. Dediğim gibi Franklin'in ajansını niye biz alıyoruz? Acaba Franklin'in nüfuzunu kullanacağımız için mi bize kitliyor ajansı satın alma işini, ya da belki şey gibi düşünülebilir. Hani Franklin de para koyuyor, biz de yarısını koyuyoruz gibi, ama hani ajansı bizim almamızın çok mantığını bulamıyorum. Hani Müzik Locker gibi bir mekan olması bize ait olmayan daha mantıklı geliyor ama öyle yapmamışlar gibi duruyor.
Çünkü bunları satın alınabilir şekilde yazıyorsam bu da muhtemelen satın alınabiliyordur. Ayrıca diyor stay tuned diyor, yani beklemede kalın, ekstra içerikleri paylaşacağız diyor. O yüzden siz de arkadaşlar benim hem Twitch'i takip edin, hem kanala abone olun, hem de Twitter'dan da takip edin. Twitter'dan da arada haber veriyorum. Mesela bu çıkar çıkmaz hemen tweet'te attım. Canlı yayındaydım o esnada. Burayı okuyorken hemen oraya da attık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani haberler veriyorum, vermeye çalışıyorum diyelim daha doğrusu. Twitter çok aşina olduğum bir yer değil de. Olsun. Rockstar bile diyorsa biz de deriz. Takip edin diye. Bu görevin adı, bu ek paketin adı The Contract arkadaşlar. Ayın 15'inde geliyor. Bilmemiz gerekenler bunlar. Yeni radyo istasyonları falan filan. Özel şeylerimiz olacakmış. Guest host dedi, işte misafirler falan olacakmış. Çok ilk defa kendine has güncellemeler olacakmış. Eski radyo istasyonlarına da umarım copyright <laughs> müzikleri kapama falan gelir ama bilmiyorum gelecek mi. Doktor Dre'nin hiç daha piyasaya sürülmemiş müzikleri falan olacakmış. Yani kısacası burada müzikle ilgili şeyler anlatıyor arkadaşlar bayağı bir. Yeni görevler de olabilir diyor. Agency work falan diyor. Yani nasıl görevler olacağı önemli. Sonuçta VIP work, headhunter gibi çok basit görevler olursa onun tadı olmaz. Ama böyle Auto Shop'taki görevler gibi görevler gelirse ben bunu okeyim. Auto Shop görevleri güzel. Severiz, yaparız. Çok da güzel. Yeni silahlar olacağından bahsediyor. Bakın stun gun, hani etkisiz hale getirme silahı da geliyormuş arkadaşlar. Bunu heist'larda kullanmıştık. Artık geliyor. Armory bölümü geliyormuş. Yani kendimize artık bir silah mekanı mı alıyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Bir şeyler geliyor. Yani kısacası şunu diyeyim. Benim tahminim çok yanlışmış gibi duruyor. Çünkü ben yani Rockstar bir şey çıkaracaksa en azından bir ay önce bir şeyini tattırır diyordum. Ama öyle değil. Yani epeyce içerik var. Hem Armory bana ilginç geliyor. Ne olacak acaba? Yani içine tankımızı mı koyacağız? Silahlarımızı mı koyacağız? Yeni silah çeşitleri mi olacak? Yine güzel bir Amerikan arabası da var arkadaşlar. Şampiyon diye. Yani bunların hepsi oldukça güzel. Aslında çok da daha fazla bir şeyimiz yok. Şu an için fazla bir şey sunmadılar. Ama hani ilk bildirme olarak bence gayet iyi arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmadıysanız hala abone olun. Zaten yarın haftalık oyun videomuz da var. Orada da buna bir değiniriz. Yeni bir gelişme olmuş olursa haftalık oyun fırsatlarını anlatıyor olacağız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.